Taze balık.
Muhtarım hayırlı işler muhtarım.
Sadık Hocam hoş geldin, sefalar getirdin. Pazarımızın en güzeli, en neşeli öğretmenlerinden bir tanesi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Siz öyle.
Geçmiş öğretmenler günü kutlu olsun hocam, iyi misin?
Sağ ol. Çok iyiyim.
Al hamsi, al hamsi, al hamsi.
Biz de iyiyiz, neşeliyiz, sevinçliyiz.
Aynen. Yağmur yağdı böyle oldu.
Tabii ki.
Bak şuna bak. Şuna bak, şuna bak.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Haydi Karadeniz hamsi geldi.
Osman'ımın mendili. Allah Allah. Samanda sarısı.
Muhtar. Muhtar bugün keyfin çok yerinde.
Değil mi?
Aynen.
Neşeliyim ama. He?
Evet. Karadeniz sardalya 150 lira.
Buyurun abla. Karadeniz sardalya 150. 1,5 kilo 200. 2 kilo 250. 3 kilosu 450 yapar. 400 lira yeter.
Aynen.
Ama ben 4 kilo alırsan da 500 lira. Ne kadar çok alırsan o kadar senin için avantajlı.
Tamam. Benim için değil, müşteriler için.
Tabii ki.
<laughs>
Tabii ki.
Kanat için de geçerli mi o?
Efendim?
Sarı kanat için de geçerli mi?
Tabii ki geçerli. Sen ne kadar çok alırsan, hani biz sizden ne kadar çok yem alırsak siz indirim yapıyorsunuz ya. Biz de aynısını yapıyoruz size.
Aynen.
Kaç kilosu? 5 kilo eder mi?
Usku.
100 lira hamsi 100.
Usku.
Ablacığım hoş geldin.
Taze balık, sardalya hamsi.
100 lira hamsi 100.
Hamsi sardalya.
Hamsi 100 lira.
100 lira hocam 100.
Karadeniz.
Nasılsınız hocam?
İyi Fatih, bizim tavşan kebabı ne oldu?
Hamsi Karadeniz.
Vallahi hocam tavşan kebabından biz işten gidemiyoruz bu sefer ya.
<laughs> Tamam.
Ama bugün kıstıracağız onu.
Sağlık olsun.
Bir gün yapacağız nasip olursa.
100 lira, 100 lira, 100 lira, 100 lira, 100.
Haydi beyle canlı. Ah sardalyaya bak be.
Aynen.
Allah Allah. Allah Allah.
Canlı mı Tuğrul? Canlı mı?
Ne yapmış bu çocuk be?
Evet, tabii ki de burada.
Eniştem gel sen hacetler ben.
Taze balık, taze balık.
100 lira balık, 100 lira balık, 100.
Alabalıkçılar!
Kardeşim Mehmet Kalın ki 300.
Şu balık.
Seninki de 300.
Hamsi 100, hamsi 100, hamsi 100.
Seferde 5-6 tane koysa.
Hamsi 100 lira baba. 100 lira, 100 lira, 100 lira.
Ya benim veren geldi işte. Yarım o yarım olacak. 50 kilo olacak ikisi.
Hadi taze taze.
Selam hoş geldin.
100 lira hamsi, 100 lira hamsi, 100 lira hamsi, 100 lira hamsi.
Haydi serdelecili.
Ali dayı.
Çavuş yazıyor yine de. Amir yazan akşam saati.
Al bak, al bak, al bak.
Evde mi var?
Haydi beyler.
Buna kaç para var buna?
500.
Buna 4.
Hamsi.
Burada
İyi. Çocuklar kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Heh. Şu da benim bak.
Haydi. Malbaka, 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 malbaka. Cıvıl cıvıl bir sardalya. Haydi Karadeniz hamsi, Karadeniz hamsi.
Hamsi 100 lira, 100 lira.
İlhan abi. İlhan abi. İstiyorsan çekmeye bak deneyeceğim. Helal olsun sadece. Hocam hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Geliyorum oraya. Hiç kusura bakma. Ben şöyle çekiyorum. Kolay gelsin çocuklar. Sizi tebrik ederim. Burada çalışarak harçlığınızı çıkarıyorsunuz. Pehlivan sevinçlerli mi? <laughs> Utanmana gerek yok oğlum, Allah Allah.
Ahmet Güllü'nün kayınçosu hocam.
He?
Ahmet Güllü'nün kayınçosu bu.
Öyle mi? He. <laughs>
Biraz utangaç hocam kendisi ama siz şey
Yok yok, alıştıra biz onu da, değil mi lan?
Daha açılmadı bu. Kabak
Açam bunu biz açam. Tamam.
10 yaşında hocam o.
Öyle mi? 10 yaşında mı? <laughs> 15 yaşında.
2 kilo. Allah bol.
Haydi.
Evet, karşı tarafta adamla konuşmuyoruz daha.
Merhaba Engin.
Balıklar çok güzel. Taze.
Haydi!
Aynen.
Gele bele gele bele bu yana, bir şey diyeyim sana. Gele bele gele bele bu yana.
100 lira, 100 lira, 100 lira.
Allah Allah!
Allah hamsi 100 lira.
Hocam bugün hava güzel. Yani tam balık havası oldu.
Mangalda tavuk.
Ya şimdi hocam bazı insanlar kendi menfaat ve çıkarları için.
Nasıl?
Bazı insanlar kendi menfaat ve çıkarları için bizi kötülüyor. Kötüleme yapmasınlar. Yani bizim ne kadar dürüst efendi olduğumuzu vatandaş zaten biliyor. Ha gelsinler, gelsinler. Bize yani bizde ilginin en güzelini görürler. Şefkatin en güzelini görürler. Ama bizde kesinlikle yanlış görmezler.
Aynen. Allah herkesin nasibini verir.
Tabii ki, tabii ki biz kimseye kimsenin biz yabancılıdır, memleketlidir.
Hamsi 100 lira, 100 lira, 100 lira, 100 lira, 100.
Biz kimseyi kötüledim gördün mü sen beni?
Asla.
Kesinlikle. Daha gelsinler abi. Kalite, rekabet, rekabet devamlı kaliteyle olur.
Aynen.
Parayla pulla olmaz.
Rekabet oldukça kalite artıyor Mehmet.
Tabii ki Görüyorsun ya sabahtan başlıyoruz hocam biz ya.
Aynen.
Sabahtan başlıyoruz hocam.
Aynen. Allah var ya, Allah herkesin emeğinin karşılığını versin.
Yani buradan tabii ki, tabii ki, tabii ki canım, biz başımıza bir şey istemeyiz.
Aynen.
İstersek yanlış yaparız zaten.
Tabii o bencillik olmaz.
Aa, bencillik yok bize. Bizde bencillik yok.
Evet.
Buradan bütün esnaf kardeşlerimize hayırlı işler diliyoruz. Bu kış kıyamet gününde soğuk havada parası olmayan vatandaşlarımız da gelsin. Balığını alsınlar. Bak özellikle üstüne basarak söylüyorum. Parası olmayan vatandaşlar imkanı yoktur. Olabilir yani bunlar. Herkes zengin olacak diye bir kaidesi yok. Adamın durumu denk gelmemiştir.
Adam açıkça dürüstçe söylesin değil mi?
Hayır, söylemesin. Bir kilo balık alsın, hayırlı işler desin gitsin.
Ne güzel.
Bak hayırlı işler desin. Çünkü ibadette kabahatte gizlidir.
Aynen.
Tamam mı? O vatandaşlarım özellikle benim tezgahıma gelsinler. Özellikle benim yanıma gelsinler. İster 1 kilo, ister 2 kilo, ister 3 kilo. Balık alsınlar. Hayırlı işler desinler, gitsinler. Başka bir şey demelerine gerek yok.
Allah razı olsun Mehmet.
Allah herkesten razı olsun. Teşekkür ederim.
Aynen.
Satışlara devam.
Taze balık, taze balık, taze balık.
Efendim Hakan Bey.